Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Sırada böyle bir kulübümüz var. Kulübümüzün adı yedi yüz yetmiş yedi Ultra. Böyle e, biz Mega Kumbara'ya geliyoruz arkadaşlar. Burada Zafer benim en çok oynayan kişi. Oyuncu sıralamasında geliyoruz arkadaşlar. Ben şuradaki Tomar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar e, şuradan da bana istek gönderebilirsiniz. Arkadaşlardan da gönderebilirsiniz. Sonra da e, kodumuzu e, kodumu gösteriyorum. Göndermek isteyenler göndersin. Kodumuz şu. Tamam. Evet. E, ablemim de bu. Böyle arkadaşlarım var işte. En yüksek olan bu. I B, I B G diye birisi. Şöyle geliyoruz, karakterlerine bakıyoruz. Bence yani. Eh yani. Güzel yine de karakterleri. Ve şu an Max ile elmas kapmacaya gireceğiz. Ve girdik. Şu an başladık arkadaşlar. Ee, karşı takım oldukça iyi bence. Biraz sesini kısalım fazla. Max'le oynuyorum arkadaşlar. Az önce bu sırada video çekiyordum ama şey e, efsanevi çıktı Star hediyesinden. Açtım, bu kostüm çıktı daha yeni. Hiper şarjı da var. Ama çok güzel bir şey kostüm. Şöyle bakıyoruz. Şöyle hop. Şöyle varmış. Hadi be, öldük. Bu sırada yüz abone veya e, iki yüz aboneye ulaştığımız zaman sizlerle birlikte e, kendim kendi yüzümü göstereceğim. Bu sırada videoda e, şey çeken kişiyi de göstereceğim. Ama yani şöyle, o da yani bir ihtimal var. Eğer olursa yani pek bilemiyorum ama belki hani inşallah ulaşırız diyorum sizlerle birlikte. Bu sırada biz kuzenlerimle birlikte Violant'a gideceğiz İstanbul'a. Orada da video çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Yani biliyorsunuzdur hız e, kesen, yani nefes kesen diye bir roller coaster'ımız var. Ona bineceğiz. Ama öyle bir adalet kulesi var. Sonra kovan bal arısı mı, kovan arısı mı ne? Sonra böyle çocukların bineceği için e, nasıl desem, böyle hmm, çok güzel şeyler var. Mesela böyle jet ski falan var. Böyle sizi böyle ayakta tutuyor. Siz roller coaster'a sizi döndürüyor böyle. Sonra üç yüz altmış plus var. Zaten siz biliyorsunuzdur onu. Sırada devam ediyoruz oyunumuza. Güzel oynuyorum bu sırada. Ve bence e, oraya gitmenizi tercih ederim. Çok güzel bir yer. Kırmızı takım yeniyor.
Yani mutlaka gidin derim oraya yani. Sırada İstanbul'da oturanlar da varsa, duyuyorlarsa şu an. Onlar için de, onlar zaten gitmiştir oraya. Yani illaki gitmiştir. Yani güzel bir yerdir diyorlardır onlar da. Disneyland'a gidenler vardır belki. Yani yenildik bu sırada. Oraya Disneyland da güzel. Ama yani bence Vialand biraz daha güzel gibi. Şimdi giriyoruz arkadaşlar buraya. Hmm, Tike giriyoruz. Tik'te kral yengeç kostümümüz varmış bu sırada. Yani şu an e, Vialand'daki Luna Park'ı kaçırmayın derim. Orada da mesela sizinle birlikte bol bol videolar çekeceğiz. Yani orada King Kong'u bilenler vardır. Bütün YouTuber'lar oraya gitti zaten. Goril Faruk, bir sürü Gamze Karata, bir sürü YouTuber'lar gitti. Arkadaşlar yani şöyle videomuza bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle giriyorum dükkana. Bir de like, yani mesela nasıl desem bin, üç bin, dört bin like gelirse söz veriyorum şu beri şeyini alıyorum. altı yüz lira bu sırada. Çıkıyorum şimdi. Ya, biraz şeyde oynayayım ya, knockout'ta. Veya altında mı oynasam bilemedim ki. Neyse altında oynayayım ben. Hadi. Bekliyoruz şimdi. Şöyle göstereyim. Ben Frank'i seçiyorum arkadaşlar. Frank'le iyiyim çünkü. Diğer karakterlerimi sorarsanız onların şey seviyesi yüksek değil. Ama bu sırada karşı takımda da Frank varmış. Bence bu maçı yeneriz diye. Bence yeneriz. Anam karşıda bir tane Frank varmış. Görmedim, görmedim, görmedim. Ah be, öldüm. Bu sırada Roblox'tan da arkadaşlık atabilirsiniz oynuyorsanız eğer. Bu şey Roblox videoları da gelecek. Ee, böyle abone olmayı unutmazsanız tabii ki de gelecek. Yani diğer videomuzda aldı beş görüntüleme gelmişti. Yani ayıptır. Yani biz de o kadar video çektik. Ama neyse arkadaşlar, siz gönderiyorsunuz zaten, ben sizi biliyorum. Bir tane videomda bu sırada abonem yetmiş beşti, şimdi yetmiş bire düştü. Nedense ben de anlamadım. Çıktılar mı? Yaptılar mı? Bu sırada abone olanlara hiçbir şey demiyorum ben. Onlara aferin diyorum. Onlar İzliyor, yani inşallah izliyordur beni. E, bu sırada yakında da canlı yayın çekeceğim. Yani şey hmm, Vialand Luna Park'a gittiğimizde canlı yayın çekeceğim. Söz veriyorum. Nefes kesen e, nefes kesene bineceğiz ve roller coaster'da elimizde telefon olacak. Video çekeceğiz. Biz size böyle bol bol e, Luna Park videosu gö- göndereceğiz arkadaşlar. Yenildik. Bu sırada şimdi Roblox'a da geleyim arkadaşlar. Roblox'a. Arkadaşlar bu sırada e, dur bir dakika bekleyin arkadaşlar. Dur, düzelmiyor bu ya. Düzelmiyor. Arkadaşlar bu sırada Brawl Stars'tan çıktık, Roblox'a girdik. Şey adımı buraya yazıyorum arkadaşlar. Böyle okuyabilirsiniz. Göster bakalım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Heh, şöyle. Tervakü S S F. E, profil e, giyindiğim şeylerde böyle. Böyle arkadaşlar. Mutlaka e, benim şey buraya telefon numaramı da koyuyorum. Ama